Başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük.
Buyurun baba. Hadi gülüm.
Hele böyle bir müsaade edin. Böyle bir açın açın. Beyler Allah için, Allah'ını severse büyük bir alkış çalsın. Allah için.
Sayın Başkanlarımız aramızda, AK Parti'nin ak kadroları, otuz Mart'ın belediye başkanları aramızda, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Celalettin Güvenç aramızda, hoş geldiniz diyoruz Sayın Başkan. Fevzi Başkanımız aramızda, Haliliye'mizin ilçe belediye başkanı aramızda, hoş geldiniz diyoruz Sayın Başkanım. AK Parti Haliliye İlçe Gençlik Kolları aramızda, hoş geldiniz diyoruz onlara da. Bizi kısa bir kısa.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet, şu, şu hafif bir boşaltırsak Sayın Başkanlarımızı kürsüye alacağız. AK Parti Şanlıurfa İl Başkanımız Sayın Osman Uludağ aramızda. Hoş geldiniz diyoruz ona da. Aramızda birçok sivil toplum örgütü var. Bedensel Engelliler Şanlıurfa Şubesi ve Yönetim Kurulu aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. Milli Talebe Birliği aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. AK Parti Şanlıurfa Haliliye İlçe Başkanımız Sayın Sayın Avukat İbrahim Kızılelma aramızda. AK Parti İlçe Başkanı
Başkan Güven, Başkan Güven, Başkan.
Müziği kısalım abi, müziği kısalım. Evet, ilk konuşmalarını yapmak üzere İlk konuşmalarını yapmak üzere geldiği günden beri Haliliye Teşkilatı'nı toparlayan, saygı sevgi içerisinde herkesin sempatisini, saygısını, sevgini kazanan değerli ağabeyimiz, değerli büyüğümüz Sayın Avukat İbrahim Kızılelma sizlere hitap edecektir. Saygılarımızla.
Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın Celalettin Güvenç'e, Haliliye Belediye Başkan Adayımız Sayın Fevzi Demirkol'a ve siz değerli Urfalı kardeşlerimize, AK Parti neferlerine hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Seninle gurur duyuyor. Haliliye seninle gurur duyuyor.
Bizler sizlerle gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. Ben e, öncelikle Haliliye Teşkilatı olarak kısa bir süre içerisinde Urfalı kardeşlerimizle, hemşerilerimizle beraber otuz Mart'taki seçime hazırlanmak üzere birçok hazırlıklar yaptık. Teşkilatımız otuz Mart'ta seçime girmek için hazırdır. Tüm sandıklarda görevli arkadaşlarımız atanmış ve tüm teşkilatımız sorunuzu isteyeceğim. Birinci sorumuz, Türkiye'de başörtüsüne özgürlüğü ve kamusal alanda özgürlüğü kim getirdi? Üniversiteler, İmam Hatiplerin önündeki katsayı engelini kim kaldırdı? Sadece İmam Hatiplerde değil, tüm devlet liselerinde, tüm devlet okullarında Kur'an ve siyer dersinin seçmeli ders olarak getirilmesini sağlayan hangi iktidardır? Bunları sağlayan bir iktidar, bunları sağlayan bir iktidar, İslam'a ve Müslümanlığa karşı müsbet olan insanlara karşı tavır alınıyormuş gibi gösterilmesi vicdanlarımızı gerçekten yaralamaktadır. Bizlerin üzerine düşen bu süreçte on yedi Aralık sürecinden sonra Başbakanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmaktır. otuz Mart'ta
Başkan Kızılelma, Başkan Kızılelma, Başkan Kızılelma.
Değerli arkadaşlar,
Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
değerli arkadaşlar, Değerli arkadaşlar, bizler sadece kullanacağımız bir oyla cevap verebileceğiz. Bunun cevabını otuz Mart'ta Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Şanlıurfa'dan Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı en yüksek oyla, Haliliye Belediye Başkan adayımız Fevzi Demirkol'u en yüksek oyla çıkararak cevap vereceğiz. Bu cevabı vermeye hepiniz hazır mısınız?
Hazırız.
Allah hepinizden razı olsun. Bizler sizlerin bu cesaretini, bu muhabbetini gördükçe gerçekten çalışma azmimiz, gayretimiz daha da artıyor. Sizlerle, sizlerle beraber inşallah otuz Mart'ta zaferle ayrılacağız. Sağ olun, var olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi otuz Mart'ın belediye başkanı, Haliliye'mizin belediye başkanı aramızda. Bugün onun günü, bugün onun seçim günü. Sayın Belediye Başkanımız Fevzi Demirkol'u sizlerle birlikte baş başa bırakıyorum.
Öncelikle balkonlarından bu soğukta bizi seyreden dostlarımıza, engelli dostlarımıza, partimizin çeşitli kademelerden gelen yöneticilerine, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerine, köyünden, kentinden evini bırakarak buraya gelmiş olan bütün dostlarıma, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu soğuk havada sizi fazla tutmak istemem. O bakımdan konuşmamı biraz kısa kesmek istiyorum. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Celalettin Güvenç'in çok yoğun programları var ve hava soğuk, dışarıda bekleyen insanlara eziyet etmek istemem. Bütün siyasi partilere, herkese sesleniyorum. Gelin buradaki seçim ofisinin açılışını görün. Sizin mitinginizden daha kalabalık mı değil mi? Başkan aday adaylarımız burada. Kardeş kardeşe hep birlikteyiz. Encümen adaylarımız burada. Köylerden gelen dostlarımız, çeşitli aşiretlere mensup olanlar burada. Urfa'nın değişik ailelerinden size hizmet etmek için yola çıktık. Allah nasip ederse bir Nisan'da belediye başkanı olarak seçilirsek, ki inşallah seçileceğiz, bize güçlü bir destek verirseniz, Türkiye çapında bir derece yapacak şekilde bir destek verirseniz, Allah nasip ederse Urfa'da ne varsa, birikmiş sıkıntılar ne varsa, çözülmesi gereken ne varsa hepsini sizin yardımınızla, Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle çözeceğiz.
Oylar bizden, hizmet sizden. Oylar bizden, hizmet sizden. Oylar bizden, hizmet sizden.
Sayın Vekilimiz, Milletvekilimiz, benim uzun seneler dostum Sayın Seydi Eyüboğlu ve genç bir vekilimiz, benim sevgili kardeşim Abdülkerim Gök Beyler teşrif ettiler. Aramızdalar, onlara hoş geldiniz diyorum. Hizmet etmek için yola çıktık. Allah nasip ederse herkesin duasını alacağız. Engellilere, yaşlı dostlarımıza, abilerimize, büyüklerimize, kadınlarımıza, çocuklarımıza, gençlerimize, herkese yönelik şimdiye kadar Urfa'da veya başka bir yerde belediyelerin uyguladığı ve uygulamadığı, belediyecilik sahasında belki uygulanmamış olan ama Haliliye Belediyesi tarafından ilk defa uygulanacak işlerimiz var, projelerimiz var. Geniş zamanda bunları size anlatacağız. Allah nasip ederse hepinizin beş sene sonra Haliliye'nin şu anki haliyle beş sene sonra biz teslim ettiğimiz zaman, o zamanki halini mukayese ettiğiniz zaman bile bakacaksınız ki fotoğraf çok farklı. O sebeple hepinizden güçlü bir destek istiyoruz. Yola çıktık.
Seninle gurur duyuyor. Haliliye seninle gurur duyuyor. Haliliye seninle gurur duyuyor.
Yola çıktık. Yola çıktık. Mevlana Hazretleri'nin bir deyişi var. Kıyıyı kaybederim korkusuyla hareket edenler okyanusu keşfedemez. Allah'ın izniyle, sizin desteğinizle okyanusu keşfetmeye çıktık. Desteğiniz beş sene boyunca devam etsin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Urfa'nın bütün aşiretleri burada. Bini Özür burada.
Yine AK Parti'nin ak kadrolarından Sayın Milletvekilimiz Abdülkerim Gök aramızda, onlara da söz vereceğiz. Buyurun Sayın Vekilim. Evet, Sevgi abi en başta Sayın Seyit, Seyit amcamıza söz veriyoruz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, Usta Başkanımız, Haliliye Başkan adayımız, ilçe başkanımız, Sayın Milletvekilim, değerli Urfalılar, aziz Urfalılar, hepinize saygılar sunuyorum. Değerli hemşehrilerim, bugün yola çıktık ama sizlere hizmet etmek için çıktık. Hizmetinizde olacağız, sizlere hizmet yazdıracağız. Onun için desteğinizi istiyoruz. Değerli Başbakanımız Urfa'mızı çok sever, Urfalıları sever.
Erdoğan, Recep Tayyip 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 Erdoğan.
Kıymetli hemşehrilerim, Başbakanımız Urfalıları sever, Urfa'yı sever. Başbakanımız Bakanlar Kurulu'nda Urfa hizmetine bakanlar kimse kapıyı kapatmayın, açık tutun diye söyledi. Onun için Başbakanımızın elini güçlü tutmak, hizmetimiz gelsin. Bu hizmet iktidardan gelir, muhalefetten gelmez. Onun için değerli hemşehrilerim, değerli hemşehrilerim, buna dikkat etmek lazım. Kanmayın, lafa bakmayın. Bizim belediye başkan adayımız Büyükşehir'in usta, işi bilen, tecrübesiyle otuz yıl bu işin içerisinde olduğunu hepiniz bilmenizi istiyorum. Usta, usta, usta.
Güven Başkan, Güven Başkan.
Bir güç beni götüremez. İşte değerli hemşehrilerim, böyle imanlı başbakan, böyle cesur başbakan, böyle Türkiye'sini seven başbakan, kardeşlik projesini ortaya koyan başbakan,
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep.
Onun için değerli hemşehrilerim, Urfa'nın kurtuluşudur. Urfa'nın on bir Nisan'ıdır. Onun için hepinizden ricam, bu oyların değeri vardır, kıymeti vardır. Hepiniz
AK Parti'ye sahip çıkmanızı, Başbakanımıza sahip çıkmanızı, Büyükşehir Belediye Başkanı, Haliliye Belediye Başkanımıza sahip çıkmanızı rica ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, Sayın Vekilimize bu samimi ve içten konuşmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi başka bir milletvekili Sayın Abdülkerim Gök'ü mikrofona veriyoruz. Buyurun Sayın Vekilim.
Saygıdeğer milletvekili ağabeyim, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli Haliliye Belediye Başkan adayımız, çok kıymetli Haliliye İlçe Teşkilatımız, Başkanımız, meclis üyelerimiz, değerli gençler, kıymetli dostlar, değerli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, zaferiniz otuz Mart akşamı bayramınız şimdiden hayırlı olsun. Hepinizi, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tabii Seydi ağabeyimiz son derece güzel ve coşkulu, yüreklere hitap eden bir konuşma yaptılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Son derece önemli tespitlerde bulundular. Ancak ben bir iki konuyu hatırlatmak istiyorum. Değerli dostlar, değerli yüreği temiz Peygamberler şehrinin güzel insanları. Bakınız, eğer bu şehirde huzuru, kardeşliği, birlikteliği, beraberliği, hizmeti istiyorsanız bunun tek ve tek adresi AK Parti'dir, Sayın Başbakan'dır, yol arkadaşı Sayın Güvenç'tir, Sayın Demirkol'dur değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bulunduğumuz bölge son derece önem arz ediyor. Bu seçimler bir iki madde açısından değerlendirdiğimizde bir tanesi yerel yönetimlerdir. İlk kez büyük şehir oldu. Bu büyük şehrin bütün avantajlarını Şanlıurfa kıymetini bilmekle otuz Mart akşamını başta Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ve on üç ilçeyi kazandırmakla mutlu verecektir bize. Olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Vekilimize konuşmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, Şanlıurfa'mızın göreve geldiği günden bugüne saygı ve herkesin sevgisini kazanan AK Parti'nin Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı, otuz Mart'ın Belediye Başkanı Sayın Celalettin Güvenç'e sözlerimizi veriyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Eyvallah. Milletvekillerim, değerli Haliliye Başkan Adayım, Kadir Şinas, vefakar, cefakar, Şanlıurfalı, Haliliyeli, değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim, hepinize iyi akşamlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz, en kalbi duygularla sizleri selamlıyorum. Allah razı olsun. Hamdolsun bugün burada yeni bir seçim büromuzu coşkuyla açıyoruz. Sizlerin coşkusuyla, katkısıyla, heyecanıyla açıyoruz. Sizler bizlere heyecan veriyorsunuz. İnancımızı, motivasyonumuzu artırıyorsunuz. Bu millet yolunda çıktığımız çalışmalarda moral veriyorsunuz. Yorgunluğumuzu alıyorsunuz. Allah'a hamd ediyorum. Sizlerdeki bu şuur, bu heyecan hiç şüphe yok ki Urfa'mızın da ülkemizin de önünü açacaktır. Bu kutlu yolun lideri olan Başbakanımızın önüne hangi engel çıkarsa çıksın onu aşmasına sebep olacaktır. Çok değerli konuşmalar yapıldı. Bu seçimin önemi vurgulandı. Urfa'mız için, Türkiye için nelerin yapılmak istendiği sizlere anlatıldı. Aslında sizler de artık demokratik bir toplumda kim ne yapıyor, neyin peşinde, neyi hedefliyor bizler kadar biliyorsunuz. Çok şükür eskinin karanlık, kapalı toplumu yok. Halkımızı, milletimizi kandırma çabalarına karşı aydınlık toplum buna izin vermemektedir. Geliştiği gerek sosyal anlamda, gerek siyasal anlamda, gerek hukuksal anlamda, gerek ekonomik anlamda neler yapıldı hemen herkes çok iyi biliyor. Gene şunu biliyoruz ki AK Parti size dayanarak Allah'ın izniyle iktidarda olduğu sürece ülkemizle kimse oynayamayacak. Bu ülkeyi eski karanlık dönemlere götüremeyecek. Bizi alıştırdıkları kardeş kavgasına, kardeşlerin birbirini öldürmesine geri döndüremeyecekler. Bunun teminatı sizsiniz. Bunun teminatı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Uygarlığının başkentlerindendir. Allah-u Teala bu kente tarım zenginliği vermiştir. Tarihi zenginlikler, kültürel zenginlikler, turizm zenginlikleri vermiştir. E, AK Parti'nin ehil kadrolarıyla üzerimizdeki külleri kaldıracağız. Bu şehri İnşallah şahlandıracağız. Hemen her alanda şahlandıracağız.
Oylar bizden, hizmet sizden.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Oylar bizden, hizmet
Değerli kardeşlerim, bu heyecanla yarınlara hazırlanıyoruz. Konut sorunudur, trafik sorunudur, gençlerimizin işsizlik sorunudur, kentteki yeşil alan eksikliği, park eksikliğidir. Organize sanayi bölgelerimizin altyapılarının tamamlanarak yeni istihdam alanlarının açılmasıdır. Kadınlarımız için kadın kültür merkezlerinin açılmasıdır. Gençlerimiz için gençlik merkezlerinin açılması, spor tesislerinin yapılması, hepsini bilen, gören, deneyimli kadrolarla planlayacak tertemiz bir belediyecilik anlayışını Allah'ın izniyle sizlere sunacağız.
Ne kadar bir tüpü zorla doldurduk. Bunlar gözünü sadece Tayyip Erdoğan'ın yıkımı parayı yapacaklar.
Urfalı oğlum, helal olsun sana. Güvenç başkan, güvenç başkan.
Bu, bu abimiz Hilvan'dan, Hilvan'dan emekli bir memur. Bugün de buraya gelmiş. Peki ben sana soruyorum, sen izin verecek misin bu ülkenin soyulmasına?
Ben nasıl izin veririm? Ben bugün yetmiş beş yaşındayım. Ben alnı teriyle çalışıp halal para yiyorum. Onlar gibi haram değilim ben. Bak barışı yap, kötü mü? Bak ben asker olmuyor, bir şey olmuyor, kötü mü? Barışmak kötü müdür yani? Bunlar onu istemiyorlar. Ben Türkiye'si gördüm, Türkiye'si.
Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep.
Adam öldürdün mü yanıma geliyorsun diyor. Ben gördüm bunları. Peki Kılıçdaroğlu bir de insana bir şahsiyet lazım, şahsiyet.
Evet, dayılarımızın duygu ve düşüncelerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın başkanlarımıza, AK Parti'nin ak kadrolarına teşekkür ediyoruz. Kurdele'mizi kesmek için şu ön tarafı bir açarsak. Evet, şurayı bir açalım. Sayın vekillerimiz ve sayın başkanımız şuradan kurdelemizi kestikten sonra yoğun programlarından dolayı devam edecekler. Şurayı bir açalım. Evet, şurayı bir... Evet, şurayı bir açalım. Evet, şurayı bir açalım. Şurayı bir açalım. Müziği alalım abi, müziği alalım. Müziği alalım abi, müziği alalım. Evet, Sayın Vekilimizle birlikte Sayın Büyükşehir Belediye
Bugün çok coşkulu bir seçim açılışı oldu başkanım. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah razı olsun. Katılan bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Bugünkü açılışımız çok muhteşemdi. Miting gibi bir açılıştı. Belki başkalarının mitinginden daha kalabalıktı. Katkı sunan bütün dostlarıma, il teşkilatımıza, katılan milletvekillerimiz Sayın Seydi Eyüboğlu'na, Sayın Abdülkerim Gök'e, İl teşkilatımızın bütün mensuplarına, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, AK Parti Haliliye İlçe Teşkilatı'na, kadın kollarına ve gençlik kollarına ve köyünden, kentinden gelen köy kesimine, şehir merkezinden gelen bütün ailelerin, bila istisna bütün ailelerin ve bütün aşiretlerin temsilcileri vardı. Çok coşkulu bir açılış yaptık. Seçim çalışmalarımıza bundan sonra sahada yine devam ediyoruz. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Bizi seven, bizi destekleyen Urfa halkına minnet ve şükranlarımızı arz ediyoruz.
Sağ olun.
Önceki dönemlerde milletvekilliği yapmış olan sevgili kardeşim, dostum Sayın Bülent Öncel'e de teşekkür ederim.